Müyesser Yıldız, gördük mü İstanbul'u Konstantinopol yapanları? Önceki gün Bahreyn'de Uluslararası Diyalog Forumu diye bir toplantı düzenlendi. Bahreyn Kralı Hamad bin İsa el Halife'nin himayesinde Bahreyn Krallığı İslami İşler Yüksek Konseyi, Müslüman İhtiyar Heyeti Konseyi ve Kral Hamad Barış İçinde Bir Arada Yaşama Küresel Merkezi'nce gerçekleştirilen forum bugün sona erecek. Toplantıya Vatikan'ın başı Katoliklerin ruhani lideri Papa Francis, Ankara'nın darbecilikten kardeşliğe terfi ettirdiği Birleşik Arap Emirlikleri'nin Hoşgörü ve Birlikte Yaşam Bakanı Şeyh Nahyan bin Mübarek Al Nahyan, İslam İşbirliği Teşkilatı Genel Sekreteri Hüseyin İbrahim Taha başta olmak üzere dünyanın dört bir yanından dinler ve kültürlerin sembol isimleriyle temsilcileri katıldı. Katılımcılardan bir isme özel parantez açalım. 2013'te Erdoğan'ın Mısır'daki darbeye destek verdiği için hüsrana uğradığını belirtip ilim adamlarının el pençe divan durup ferman buyurdunuz efendim dememesi lazım. Böyle bir şey olamaz. Sen nasıl Ezher'in şeyhi, Ezher ulemasının başı olup da darbeye alkış ve çanak tutarsın? Orada işte ilim bitmiştir. İlim derken o ilim adamı bitmiştir. Çünkü ilim ona müsaade etmez sözleriyle tepki gösterdiği Mısır'ın Müslüman İhtiyar Heyeti Konseyi'nin başkanı El-Ezher Şeyhi Ahmet Et-Tayyip de oradaydı. Özetle bildiğimiz dinler arası diyalog toplantısı yapıldı. Toplantıda örneğin Bayeli Bakan Al-Nahyan, merkezi Baye'de olan Müslüman İhtiyar Heyeti Konseyi'ni övüp vizyon ve misyonuyla hoşgörü ve saygı değerlerinin pekiştirdiğini söyledi. İslam İşbirliği Teşkilatı Genel Sekreteri Hüseyin İbrahim Taha da medeniyetler, kültürler ve dinler arası diyalog yoluyla uluslararası barış ve güvenliğe katkıda bulunmanın çeşitli konularda kardeşlik ilişkilerini ve yapıcı işbirliğini güçlendirmenin gerekliliğini anlattı. Ama nedense medyamız bu toplantıya ilgi göstermedi. Sadece Hürriyet Gazetesi, Katoliklerin ruhani lideri Papa Francis'in söz konusu foruma katılmak üzere Bahreyn'e gittiğini, bu ziyaretin Papa'nın Arap Yarımadası'na ikinci ziyareti olduğunu ve Bahreyn Kralı ile bir araya geldiğini bildirip 6 Kasım'da İtalya'nın başkenti Roma'ya dönmesinin planlandığını kaydetti. Dün de iktidarın gazetesi Sabah'ın başyazarı Mehmet Barlas, ABD ve Batı kaynaklı küresel güçler çıkarlarına göre dünyada her türlü lider veya harita değişikliğini meşru sayıyor. Eğer bunların dediklerine inanırsanız dünyaya barış ve demokrasi götürmeye çalıştıklarını bile düşünebilirsiniz tespitini yaptıktan sonra şunları yazdı. Mesela Papa dinler arası diyaloğu artırmak için Bahreyn'e gidiyor. Bu ziyaretinde hem dinler arası diyaloğu hem de yabancı düşmanlığını ele alacakmış. Dinler arası diyalog sözü CIA'in kuklası FETÖ'nün de sıklıkla kullandığı bir kavram olunca insan ister istemez huylanıyor tabii. Evet, Barlas'ın hatırlattığı gibi dinler arası diyaloğun Türkiye ayağı FETÖ'ydü. Öyle ki bu FETÖ hakkında açılan davalara konu oldu.
Örneğin Ankara Cumhuriyet Başsavcılığınca 15 Temmuz'dan önce hazırlanan ve FETÖ davalarının ilki olan çatı iddianamesinde yeni bir din inşa etmek, dinler arası diyalog suçlamasıyla şunlar anlatıldı. Hristiyanlar birçok ülkede misyonerlik faaliyetleri yürütmektedir. Diyalog ve Hoşgörü Projesi misyonerlik faaliyetlerine destek vermek amacıyla ilk defa 1962 yılında Vatikan 13. Konsülü tarafından telaffuz edilmiş, 6 Ağustos 1964 tarihinde Papa 6. Paul tarafından Ecclesiam Suam ismiyle yayınlanan bildiride diyalogtan bahsedilmiştir. Papa II. Jean Paul'ün 1991 yılında ilan ettiği Kurtarıcı Mesih isimli genelgesinde dinler arası diyalog, kilisenin bütün insanları kiliseye döndürme amaçlı misyonun bir parçasıdır. Bu misyon aslında Mesih ve İncil'i bilmeyenlere ve diğer dinlere mensup olanlara yöneliktir demektedir. Papa II. Jean Paul 24 Aralık 1999 Milenyum mesajında ise 1. bin yılda Avrupa Hristiyanlaştırıldı. 2. bin yılda Amerika ve Afrika, 3. bin yılda hedef Asya'dır diyerek asıl hedefin ne olduğunu açıkça belirtmiştir. Bilinen ve açıkça beyan edilen bu gerçeklere rağmen Fethullah Gülen, dinler arası diyaloğun dünyadaki sahibi Vatikan'a, Papa'nın ayağına gitmekten vazgeçmemiştir. Türkiye'de bu işi üstlenen, ülke gündemine getiren ve kurumsallaştıran kişi Fethullah Gülen'dir. 15 Temmuz darbe teşebbüsünden sonra Erdoğan'ın talimatıyla Diyanet İşleri Başkanlığı'nın topladığı Olağanüstü Din Şurası'nın FETÖ'yle ilgili hazırladığı raporda da Gülen cemaatinin üst akıl projesi olduğu vurgulanıp, İkinci Vatikan Konsili'nde alınan kararlara dayanan dinler arası diyalog projesiyle Gülen, ulusal ve uluslararası birçok etkinlik düzenleyerek bir taraftan bağlarını Hristiyan kültürüne yaklaştırırken diğer taraftan örgütün Batı dünyası tarafından akredite edilmesini sağlamıştır denildi. Keza yine 15 Temmuz'dan sonra Erdoğan, Fethullah Gülen ve dinler arası diyalog hakkında şöyle konuştu. Bazı hepimiz için ortak kabul edeceğimiz değerlerle gidiyor. Bunlar eğitim, diyalog. Bakıyorsunuz rahatlıkla Vatikan'la dinler arası diyalog kurabiliyor. Dinler arası diyalog nasıl olabiliyor? İslam'la diğer dinler arasında bir diyaloğu nasıl ortaya koyabiliriz? Bu mümkün mü? Ama bu zat bunu koyabiliyor ve çok daha ileri giderek o bize şah damarından daha yakındır diyecek kadar kendisine bağlılar oluşturabiliyor. Sanırım Bahreyn'deki toplantının anlam ve önemi anlaşılmıştır. Öyleyse bu toplantıya ilişkin görmezden ve duymazdan gelinen asıl ayrıntıya geçelim. Lozan'a göre bir Türk kurumu olan Fatih Kaymakamlığı'na bağlı Fener Rum Patrikhanesi'nin başı, Türk vatandaşı Bartolomeos da o toplantıya katılıp orada bir konuşma yaptı.
Bartolomeos konuşmasında dinler arası diyaloğa muhalefetin genellikle korkudan ve cehaletten veya dini çeşitliliğe karşı hoşgörüsüzlükten kaynaklandığını vurguladı. Toplantıya katılması ve konuşmasının içeriği bir yana, yıllardır ekümenik unvanını kullanmasının Lozan'a aykırı olduğunu anlattık. Dahası gerek Bartolomeos'un resmi yazışmalarında gerekse kimi toplantılarda kendisinin Konstantinopolis, Yeni Roma'nın başpiskoposu ve ekümenik patrik diye takdim edildiğine dikkat çektik. Ancak Ankara'dakilerin kılı bile kıpırdamadı. Peki dost kardeş ülke Bahreyn'deki toplantıda Bartolomeos konuşurken arkasında ne yazıldı? Aynen şu: Konstantinopolis, Yeni Roma Başpiskoposu ve Ekümenik Patrik Türkiye. Bakalım adeta gözümüze sokulan bu görüntüde görmezden mi gelinecek? Hatırlayın, 2019'da İsrail Başbakanı Netanyahu'nun oğlu Yair Netanyahu Türkiye'yi hedef alıp ona İstanbul'un adının Konstantinopol olduğunu ve Türk işgalinden önceki 1000 yıl boyunca Bizans İmparatorluğu'nun ve Ortodoksların başkenti olduğunu hatırlatırım şeklinde bir paylaşım yapınca Erdoğan şöyle tepki göstermişti. Çıkmış İsrail'in başında bir soyguncu var ya, yargılanan var ya, onun oğlu tweet atıyor. İstanbul Bizans'ın başkenti, Hristiyan şehridir diyor. Be ahlaksız, siz Filistin'in tamamını işgal ettiniz. Netanyahu zalimdir. Dünyada zulmeden bir ülke aranıyorsa o da İsrail'dir. Terör devleti aranıyorsa o da İsrail'dir. Bunları söylüyorum diye rahatsız olan varsa onlar varsın rahatsız olsunlar. Tüm dünyanın göz bebeği olan İstanbul'a Konstantinopol ifadesini kullanan Netanyahu, oğlunun kulağını çek. Eğer bu noktada biraz daha ileri giderseniz terbiye metotlarımız farklıdır. Sizleri o türde terbiye etmesini biliriz, artık burası İstanbul'dur. Erdoğan aynı sene İstanbul'un fethinin yıl dönümünde yaptığı konuşmada da burası İstanbul, bir diğer adıyla İslambol, burası Konstantinopol değil ama burayı böyle görmek isteyenler var dedikten sonra tekrarlanacak olan Büyükşehir Belediye Başkanlığı seçimini işaret ederek böyle görmek isteyenlere karşı 22 günümüz var uyarısında bulunmuştu. Kimlerin İstanbul'u Konstantinopol olarak gördüğü ve kimlerin de buna göz yumduğu işte naklen ortada. Müyesser Yıldız.